Teftişe ne zaman gelecekler dersiniz o? Çok geç gelmezler değil mi? Bu Can amcan niye ölü taklidi yapıyor acaba?
Efendim ondan sonra somon renkli gül yapraklarımız dökülüyor. Yapraklar dökülürken gelinle damat çıkıyorlar.
Yaylı sazlar.
Evet, hatırlattığınız iyi oldu. Tam o esnada cellolarımız çalmaya başlıyor.
Cellolar derken ya bir tane de değil, öyle mi?
Aa, oğlum bir tane olur mu hiç? 3-4 tane koyduruyorum ki zengin görünsün.
Sonra?
Sonra gül yaprakları altında cellolar eşliğinde gelinle damat ilk danslarını yapıyorlar.
Ne dansı ya?
İlk dans işte Can.
Onun için dans dersi alacaksınız oğlum. O güne kadar hazır olursunuz. Onları falan hepsini ayarladım ben.
Ya cellolar eşliğinde böyle dans, bir de dans dersi, öyle mi?
Anneciğim, sen ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim, ağzım açık kaldı Elif'ciğim. Mediha her şeyi düşünmüş bizim için, sağ olsun.
Teşekkürler şekerim. Elimizden geldiğince. Yokluğunuzu aratmamaya çabaladık Perihan'cığım.
Pastayı anlatır mısınız acaba?
Aa, frambuazlıydı değil mi? Unutmadınız.
Tabii pastamız tam 34 katlı olacak.
Ne?
Oğlum en büyüğünü yaptırıyorum ki böyle şaşalı görünsün. İnşaat gibi bir şey olacak inşallah. Ha, bu akşam biraz vakit ayırın da kim kimin yanına oturacak onu listeleyin. Olur mu oğlum?
Anne gerçekten çok merak ediyorum ama sormaya da çok korkuyorum yani. Bizim kaç davetlimiz var acaba?
500.
Efendim?
500.
500.
Can, bir de senin ne giyeceğin konusu var.
Elif ne giyeceğim ben ya? Damatlık giyeceğim ben, ne giyeceğim yani? Bak onda da bir numara olmasın lütfen ya, rica ediyorum.
Yani tabii ki damatlık giyeceksin. Ben de öyle dedim ama seninki somon rengi.
Ne? Somon rengi. Aa, hayatta giymem ben somon rengi falan bir şey. Mümkün değil giymem.
Somon rengi diyorsam somon rengi giyeceksin. Benim düğünümün bir konsepti var. O kadar emek verdim ben bu işe. Düğün emekçisiyim ben ayol.
Ya siz her şeyi çok güzel ayarlamışsınız, halletmişsiniz, düşünmüşsünüz. Benim ne işim var burada? Niye çağırdınız beni buraya?
Cancım, cancım alınganlık yapma lütfen tatlım. Bak ne güzel annenle Elif her şeyi ayarlamış sizin için.
Can lütfen oturur musun?
Hayatta oturamam. Benim biraz hava almaya ihtiyacım var ya. Gerçekten bunaldım.
Görüyorsun değil mi şekerim, yaranılmıyor. Nankör evlat.
Sinirlenme Mediha'cığım, boş ver.
Herkes somon rengi giyecek diyorsam herkes somon rengi giyecek. İşte o kadar. Ben ona göre yaptırdım sandalye süslerini, şamdanları, peçeteleri. Somon rengi.
Ben bir Can'a bakıyorum anne.
Can! Can! Can dursana Can! Can bekle, nereye gidiyorsun Can? Can dursana.
Elif işlerim var, onları halletmeye gidiyorum.
Ya niye bana bunu yapıyorsun? Niye hevesimi kursağımda bırakıyorsun?
Elif heves senin hevesin değil ki, ailelerimizin hevesi, annemin hevesi, o lanet organizatörün hevesi.
Şimdi mi anladın bunu? Ben sana günlerdir bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. Eğer bir kerecik benimle gelmiş olsaydın bunların hiçbiri böyle olmayacaktı ki.
Tamam haklısın, gelmeliydim evet.
Ben sadece seninle evlenmek istiyorum Can.
Elif evlenelim. Tamam. Bir şey demiyorum ki. Ama bütün bunlara ne gerek var? Ha? 34 katlı düğün pastası olmadan evlenilmiyor mu? O somon renkli takım elbise olmadan evlenilmiyor mu Elif? Belgelerimiz tamam. Bütün evraklar tamam. Ha 2 gün sonra ha şimdi. Gidelim, nikahımızı kıyalım, bitsin gitsin bu iş. Ha?
Ha bir de havai fişek gösterisi olacaktı yalnız. Patlatabildiğiniz kadar patlatın. Hiçbir gösterişten kaçınmayalım. Masraftan tabii.
Siz hiç merak etmeyin Mediha Hanım. Her şey istediğiniz gibi olacak.
Pardon Perihan'cığım.
Yok yok, önemli değil.
Kusura bakma. Alo.
Mediha Hanımcığım,
Buyurun Naci Bey.
nasılsınız?
Ben iyiyim de sizde kötü bir şey yok inşallah. Aa, bebeğe bir şey mi oldu yoksa? Ne diyorum ben be? Ne bebeği?
Dün akşam ne geceydi öyle? Ne macera yaşadık. Epey de gergindik. Ha Mediha Hanımcığım, diyorum ki eğer bugün bir işiniz yoksa sizinle görüşelim mi? Sizinle konuşmak istediğim çok mühim bir konu vardı.
Bu adam benden ne istiyor ki? Para falan mı isteyecek acaba? Konu neydi Naci Bey?
Efendim bunu yüz yüze konuşsak?
İlla yüz yüze görüşelim diyorsunuz yani. Peki nerede buluşacağız? Tamam. Tamam orayı biliyorum. Peki. Peki orada görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hayırdır inşallah. Allah Allah.
Tabii canım ya. Taş gibi adamız. Neyimizi beğenmeyecek Mediha Hanım? Benden iyisini mi bulacak?
Hiç.
Ya ustam, diyorum ki sen bana bir damat tıraşı mı yapsan acaba? Ne dersin?